Kadınların çoğuna çip takılıyordu. Bir hayvana takılmış gibi işte doğum kontrol çipleri. 34 kiloyu dolduramadığım için ben çok fazla şiddet görmüştüm orada. Okula gittiğimiz zaman, kusura bakmayın. Tek kelimeyle Doğu Türkistan'da Müslüman olmak, inancı için kendi canını vermek. Türkiye hakkında fazla bilgi yoktu ve ailemize soruyorduk. Nerede falan diye çok merak ediyordum ben. Annem de bana şey diyordu işte, bizden çok uzakta ama bize çok yakın olan insanlar var, onların devleti diyordu. Benim adım Meryem Sultan, Doğu Türkistanlıyım, Uygur Türküyüm. Çin'de üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye lisansüstü eğitim için geldim. Çocukluğumun tamamı Doğu Türkistan'da geçti. Doğu Türkistan'ın Aksu eyaletinde. Şu anki durumumuza göre tabii ki çok daha mutlu bir çocukluk ama o mutluluk yalnızca evde. Evde sevgi var, her şey var ama okulda şiddet, onur kırıcı davranışlar, ondan sonra küçüklüğümüzden beri siyasi eğitim. Birer küçük komünistleriz okulda ama evde Müslümanız. Küçüklüğümüzden beri kim olduğumuza karar verememe şeyi var, durumu. Çocukluğumuzda oruç tutuyorduk evde, gizlice tabii ki. Çünkü dışarıdan ışıklar görünmemesi gerekiyor. O yüzden yalnızca bir tek mumla. Ramazan ayında yemeği önceden akşam bütün hazırlıkları yapıp tam ısıtılacak ya da bir 5 dakikada pişirilecek şekilde getirip sofrayı da kurup o şekilde uyuyorduk. Sofrada oturuyor, yemek yiyorduk. Ondan sonra uyuyorduk, okula gidiyorduk. Sonra okula gittiğimiz zaman, kusura bakmayın. Sonra okulda <clears throat> su içiriyordu, yemek yediriyordu. Yemeyen insanları oruçlu olarak cezalı insanlardı onlar. Okulda her cuma tatillerde okulda tutuluyorduk. Çünkü insanların, öğrencilerin cumaya gitmesine izin vermemek için. Bir de sabahları koşuya çıkarıyordu. Her gün sabah işte güneş doğmadan önce, tam sabah namazının şeyine denk geldiğinde, özellikle kış ayında daha çok yapıyordu bunu. Sabah o kadar çok soğuk oluyordu ki Doğu Türkistan'ın gece gündüz derece farkı çok yüksek. Yazın bile bu çok yüksekken kışın daha çok yüksek. Buz tutuyordu, eksilere iniyor ve mutlaka ince kıyafet giymemiz isteniyordu. Şu an kimse çocuğunu kışın eksi derece varken kışın ince kıyafete dışarıda koşuya çıkarmaz. Bizi zorla çalıştırmaya götürüyordu tarlalara.
Ben şehirde okuyordum ama bizi köydeki tarlalara götürüyordu. İlkokulda çok fazla değil ama ortaokuldan üniversiteye kadar 12'den 18 yaşa kadar 6 yıl, her yıl en az 2 ay, bunun bir ayı pamuk topluyorduk ve Tarim bölgesi var. Burada çok büyük hapishaneler var. Orada suçluların yanında pamuk topladık. Biz çiftçilerin tarlasında, onlar devletin tarlasında çalışıyordu. O zamanlar ortaokulda günde 34 kilo görev vardı. 34 kiloyu dolduramadığım için ben çok fazla şiddet görmüştüm orada. Bazen akşam yemeğini vermemişti. Ve çok azarlamalar. Onlar oldu. Sonra <clears throat> yaşım büyüdükçe ben de öğrendim ve liseden sonra günde 60-70 kilo pamuk toplama şeyine gelmiştim. Yani o zaman çiftçilerden çok ucuz satın alınıyordu ama Çin'e götürülüyordu o pamuklar ve Çin'deki fabrikalarda bu pamuklar tekstil olarak dünyanın her tarafına gönderiliyordu. Sınıfta karnımız acıkıyordu çocukken çok sık ve eve okula ceviz götürüp ceviz gibi işte kuru yemiş, ceviz ya da şeyler yiyordum sınıfta bazen karnım acıktığımda. Onu bile sisteme ve düzene karşı çıkmak, kurala aykırı davrandığım için ondan da ceza alıyordum. Çocukluğumda en unutamadığım şey bu zorlu kürtaj, doğumları engelleme, bununla ilgili çalışmalar. O zaman yaşımız çok küçük olduğu için bunun normal, sıradan bir şey olduğunu düşünürdük. Çünkü bunun iyi bir şey olduğunu, devlet için, toplum için faydalı bir davranış olduğu gibi şeyler sürekli televizyonda, radyoda, her yerde, kitapta öyle yazdığı için buna hiç dikkat etmedik. Aslında bir insanı öldürmek, bu bir katillik aslında. Bu aslında çok zor, benim için çok zor bir travmaydı. Ben çünkü çok hassas bir insanım böyle şeylere. Kadınların çoğuna çip takılıyordu. Bir hayvana takılmış gibi işte doğum kontrol çipleri. Sonra benim annem bile 2 kere zorlu kürtaj yapıldı. Bunu da o kadar sıradan şeylerdi ki. İşte gidiyorduk, öyle okuldan çıkıp annemi görmeye gidiyorum hastanede. Tamam, ne yapmış? İşte çocuk düşürmüş. Ondan sonra birkaç gün sonra eve geliyor. Çok o kadar sıradan şeymiş gibi geldi ve bu çok üzücü. Benim tanıdığım bir sürü arkadaşımın da böyle. Annesi ya da evinden bir akrabası, evinde ne kadar kadın varsa. Ve teyzem okul müdürüydü. Çok ceza alacağı ve görevine son verileceği gibi bir sürü tehditlerle o da çocuğunu, 7 aylık bebeği öldürüldü. Ondan sonra meme kanseriyle vefat etti birkaç yıl sonra. Gençken.
Bu 1990'larda Barin katliamı olmuştu. Bunun tutuklama furyası 95'e kadar sürdü. O zaman işte başörtülü, başörtülü dediğimiz buradaki gibi değil tabii. Normal başörtü takan insanları, ondan sonra namaz kılanları falan. Bu insanların tamamını tutukladılar. Bugün onun daha şiddetlisi yaşanıyor. Bu benim bahsettiğim şey 2000'li yıllar. Doğu Türkistan'da aslında insanlar belki savaş olduğunu düşünebilir dışarıdan bakınca ama orası savaş yeri değil. Tamamen sistem meselesi. Yani sistem komünist, dinsiz, ateist ya da Çin Komünist Partisi'ni öven ve ona hizmet eden insan olmamızı bekliyor sistem. Ve biz Müslüman olduğumuz için hastalıklı birer insan gibi görülüyoruz. Yani bunun beyninde hastalık var eğer Müslümansa. Yoksa bunu belli etmeyen normal insanlar devlet memuru da olur. İnsanlar sadece toplama kampını biliyor 2016'dan beri. Ama ondan önce orada çalıştırma kampı diye bir yer vardı. Namaz kılan, başörtü takan, Kur'an okuyan, dinini yaşayan inançlı insanların toplandığı bir yer ve orada insanları çalışmayla değiştirme diye bir sistem var. Aslında bu bir nevi kölelik diyebiliriz aslında buna. Sadece çalıştırılma değil, siyasi eğitim de var. Şarkı söylüyorlar. Komünist Parti'yi öven, Çin'i öven şarkı ve dini ve inançla ilgili diğer manevi şeylerin gereksiz şeyler olduğu ve buna inananların kötü insan olduğu, işte Allah yok, uydurmadır falan şeklinde. Öyle eğitimler. Beyin yıkanıyor orada. Ben üniversiteyi bitirdiğim yıl orada Urumçi katliamı oldu. Bu hayatımda tanık olduğum ikinci büyük katliam. Guangzhou'da Doğu Türkistan'dan Çin'in iç bölgesine çalıştırmak için gönderilen kızlara Çinli erkeklerin taciz ettiği haberi yayılıyor. Üniversite öğrencileri Çin bayrağını kaldırarak bu Çin'in yasasına da aykırı olduğunu söyleyerek bunu protesto ediyorlar. Böyle başlıyor ama sonra bu bastırılıyor. Çin hükümeti tabii ki böyle ayaklanmalarda Çin hükümetini eleştirme meyli olan insanların açığa çıkması için bunu daha çok büyütüyor. Daha çok insanın buna katılmasını sağlıyor. 5 Temmuz bu olay olduktan sonra 6-7 Temmuz ve ondan sonraki günlerde Uygurlar öldürülüyor. Üniversiteyi bitirdiğimde buna denk geldi ve Doğu Türkistan'dan dönemedim. Pekin'deydim. Pekin'de bir ay kaldım. Vize başvurusu yaptım Türkiye'ye. Vize çıktı. Öyle geldim Türkiye'ye 2010 Ocak ayında. Dedem belki hayattadır bilmiyorum. Anneannem toplama kampında öldü. Onun işte namaz kıldığını biliyorum. Onlardan öğrendik. Yani bizi okulda hiç dinle ilgili hiçbir şey öğretmediği için işte bize gizlice öğretiyorlardı ve bu da yeraltı okul olarak Çin'de öyle adlandırıyordu ve Bunlar tespit edilip aileleri cezalandırıyordu. Benim ailemin tamamı Doğu Türkistan'da, ben sadece yalnızca ben buradayım. 2017'nin başından itibaren haber alamıyorum. Hiçbirinden haber alamıyorum. Bir kardeşim üniversite sınavına girecekti. Kardeşlerimden gerçekten çok endişe ediyorum. Çünkü daha gençler onlar, daha küçük. 2018'in başında annemin 2017 Eylül ayında toplama kampına kapatıldığını öğrendim. Bu teyit edildi gazeteciler tarafından. Bunu bana WeChat'ten bir yakın arkadaşım vasıtasıyla öğrendim. Çünkü ben sürekli ailemi o zaman arıyordum. Evin telefonu çalıyordu ama kimse açmıyordu. Sonra hiç çalmaz oldu. Annemin, babamın, işte diğer bütün akrabalarım, kardeşim, halam, teyzem kim varsa kimsenin telefonuna ulaşamadım. Herkes beni WeChat'ten engelledi. Engelledi çünkü o zaman her 50 metrede bir polis kontrol noktası varmış. Şu anda da var. Polisler işte insanların akıllı telefonlarındaki uygulamalara bakıyor, onu kontrol ediyor ve yurt dışındaki biriyle irtibatlaştığını öğrenince onları toplama kampına gönderiyorlar. Bunlar şüpheli insanlar diye. Tek kelimeyle Doğu Türkistan'da Müslüman olmak, inancı için kendi canını vermek. Yani inancı için ölmek diyoruz ya. Burada şarkılarda oluyor, sadece kitaplarda yazıyor. İnsanlar özgürce olabiliyorlar. Müslüman olmak isterse olur, ertesi gün olmayabilir o şekilde. Ama orada Müslüman oldun mu bunu canınla ödersin. Ölmeye hazırsın, her zaman ölüme hazırsın. Çünkü Müslümanlık Çin'e karşı olmak aynı anda. Yurt dışına çıktım ama oraya döndüğümde karşılaşacağım şey ölüm olabilir, bilmiyorum. Çünkü en son Japonya'da okuyan bir üniversite öğrencisi ailesine gelen baskıya dayanamamış, dönmüş. Bu yıl Japonya'dan bir kız öğrenci döndü. Döndükten birkaç ay sonra onun ölüm haberi geldi. Dönenlerin tamamı o şekilde. Buradan Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya'da benimle aynı üniversitede yüksek lisans yapan Ekrem. Pekin'den de aynı üniversiteye okumuştuk, aynı bölümde. Ekrem döndü. Döndükten sonra Çin'in bir üniversitesinde Doğu Türkistan'da çalıştı eşiyle birlikte. Ve sonra şehit edildi. Eşi hamileymiş ama çocuğunu daha göremeden öldü. Sonra Ekrem'in eşi ev hapsine tutuluyormuş. Evde tutuluyor. Dışarı çıkmasına izin verilmiyordu ama şu an çocuğunu doğurdu mu, ne durumda hiç bilgi yok. Yine Gazi Üniversitesi'nden Aygül vardı. Aygül ve eşi. Onlar da 15'er yıllık Hapishaneye kapatıldı. Seyide vardı, Abdüllettif. Bunlar da karı koca, onlar da o şekilde. Türkiye'de ben güven duygusunu yavaş yavaş kazanmaya başladım. Yeni geldiğimde polislerden de korkuyordum. Çünkü polis dediğimiz şey bizi her an bir yere kapatabilen böyle insanlardı ama burada başımıza kötü bir şey geldiği zaman belki polise seslendiğimiz zaman bir güvenlik, bir polis çok fazla denk geldim, yardım ettiler. Burada yeni geldiğimde bana mezhebimi sorduğu zaman ben çok şaşırmıştım. Din çok özgür olduğu için ölü lüksü var insanların ama orada yok. Türkiye'yi aslında ilk başta televizyondan küçüklüğümüzde gördük. Çünkü buranın bazı filmleri çevriliyordu ve televizyonda gösteriliyordu yasak olmadan önce. Danimarkalı Gelin, ondan sonra işte Çalı Kuşu, bunun gibi filmler. Orada dublajdı ve arkasında çok az bazı sesler çıkabiliyordu. Tam denk gelmediği zaman Uygur Türkçesiyle dublaj yapılıyordu ama arkadan yine Türkçe bazen ses geliyordu. Birkaç kere duyduğum zaman aynı konuşmuş gibi hissettim ve anneme soruyordum. Çünkü okulda kitaplarımızda Türkiye hakkında hiçbir bilgi yoktu. Koskoca tarih kitabının dörtte birinde küçücük bir köşede Osmanlı İmparatorluğu, Emperyalist Osmanlı Devleti diye geçiyordu. Türkiye hakkında fazla bilgi yoktu ve ailemize soruyorduk. Nerede falan diye çok merak ediyordum ben. Annem de bana şey diyordu işte bizden çok uzakta ama bize çok yakın olan bir insanlar var, onların devleti diyordu. Lisedeki edebiyat kitabında Uygur Türkçesinin tabirinde Altay dil ailesinin Türk dilleri grubuna ait bir dildir. Türk dil deyince Türk kelimesini ben o zaman okuldan şey yapmıştım. Sonra üniversiteye geçtik. Üniversitede Uygur Dili ve Edebiyatı bölümü okudum. Türkiye'ye nasıl gelmeye karar verdim? Üniversiteye geldiğim zaman Türkiye'den hocalar geliyordu. Bizim bölümde lisansüstü öğrencilerine ders vermek için. Onların konuşmasıyla Türkçeyi ilk defa canlı olarak dinlemiş oldum ve Türkçeyi bu kadar yakın olduğunu tahmin etmiyordum. Uygur Türkçesiyle çok şaşırdım. Çok şaşırdım ve bu dili öğreneceğim dedim. Bunu öğreneceğim. Ve Pekin'deyken 2007 yılından itibaren Türkçe öğrenmeye başladım. Toplama kampını kamp şahitleri vasıtasıyla öğrendik. Ve orada insanlara genel olarak yapılan şey psikolojik şiddet. En başta geliyor bu. Bu insanı robotlaştırmak, dinsizleştirmek, şuursuzlaştırmak. Ben Uygurum demek bile, işte biz Uygurlar böyleyiz, biz Uygurlar şöyle tarihimiz var, bizim kanımız budur, bizim ecdadımız şudur gibi şeyleri konuşmak bile yasak. Yani sen Uygur da değilsin, sen bir Çinlisin dayatılması var orada. Ve bu çeşitli fiziksel işkencelerle yapılıyor. Çeşitli Çin işkenceleri var.
İşte insanların tırnaklarıyla tırnağının içine elektrik vermek, en hassas organlarına inciterek onu gururunu yok etmek, gururu yok, tecavüzle falan. Özellikle kadınlara, genç kadınlara toplama kampında tecavüz var. Bir sürü insanın önünde başörtü taktığı için toplama kampına düşmüş bir kadına insanların ortasında tecavüz ederek o namusunu korumak için başörtü takıyorum falan demiş. Namus dediğin hemen böyle yok olan şey işte diye ona. Sen bu kadar önemsizsin deniyor insanlara. Yani insanların tüm değerleri alt üst ediliyor. Doğu Türkistan yalnızca Türklerin değil, dünyanın insanlık medeniyeti için çok önem taşıyan çok sayıda tarihi eserin bulunduğu ve bölgelerin bulunduğu, medeniyetlerin izini taşıyan çok önemli bir bölgedir. Orada yaşayan insanlar ölümle baş başa, yani yok edilmekle baş başa. Doğu Türkistan'daki o medeniyet yok olmak üzere. Onun yerine basit sıradan birer Çin şehri inşa ediliyor. O yüzden Çinliler Müslümanları çok iyi tanıyorlar ama Müslümanlar Çinlileri hiç tanımıyorlar. Bugün bizim uğradığımız zulüm yarın insanların sonu olabilir, insanların geleceği olabilir. Çünkü Çin bu doğrultuda ilerliyor. Biz Çin'i çok iyi tanıyoruz. İnsanların buna dur demesi gerekiyor. Ve bunu siz de işte bu şekilde bizi sesimiz olarak bunu yapmaya çalışıyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ederim.